Dördüncü hakem olarak görev yapacak değerli futbol severler. Radyo Relax'ta ilk kırk beş dakika başladı. Muhammed Taha. Muhammed Taha arkadaşlarının dalına bakıyor şimdi. Henüz ilk dakika ve o düdükle beraber inanılmaz bir coşku gönderildi sahaya. Önünde Canberk kendi gitti. Şimdi Onur'a bıraktı. Onur Canberk'le oynadı. Canberk sol taraftan son çizgiye ortasını yapıyor. Savunma uzaklaştırıyor. Akın sürecek. Serkan Odabaşoğlu. Alper Tursun içeriye keser mi? Kesti içeriye. Penaltı noktası kafa dışarıya. Verdiği yerde Berkin. Berkin uzun gönderdi. Kovalayan oyuncu Altar oldu. Oğuz çıktı. on sekizin dışına çıktı, müdahale etti ayağıyla. Oğuz Çalışkan çok kritik bir müdahale yaptı. Altar önünde bulabilirdi topu. Abdülaziz şimdi. Sağ kanattan Sakaryaspor hücumu var. Abdülaziz içeride, Berk var. İçeride Onur var. Abdülaziz alanına girdi. Ortayı yaptı. Onur vuruyor. Direkten geri geldi. Devamında savunma. Karambol sürüyor. O nokta savunma Berkin. Berkin yayda kontrol etti. Alper Tursun. Azat sağda. Abdülaziz sağda. Alper taşıyor. Alper. Alper ceza alanına yakın nokta. Abdülaziz'le buluşturdu topu. Şimdi Serkan Odabaşoğlu. Serkan üçüncü baskı yaptı. Serkan kontrol etti, sakladı. Geriye bıraktı Alper'e. Alper Tursun yaptı ortasını. Berk İsmail kafa! Berk İsmail Ünsal! Berk İsmail Ünsal! Berk İsmail Ünsal! Alper'in ortasında topu alana gönderiyor. Dakika altı. Berk İsmail Ünsal. Alper Tursun içeriye ortalıyor sağ kanattan. Altı basın uzak noktasında topu alana buluşturuyor. Berk İsmail Ünsal. Sakaryaspor golü buluyor. Berkay Can Değirmencioğlu. Zemin gerçekten çok güzel dedi Ömer Gümüşel hakikaten. Ben de özellikle sentetik sahayı gördükten sonra zemin güzel ama ani bir Niğde Belediye hücumu şimdi kale sahası tehlikeli pozisyon. Akın sürüyor, elle oynama. Elle oynama, elle oynama. Emircan Sayar. Ümit Yasin Arslan sol çizgiye indi. Onur bir topuk denemesi. Onur'un Hasan Bilal'e gelmedi top. Şimdi kırk sekiz numarası da Berkin. Savunmanın arkasına sarkıttı topu. Tehlike var o noktada dışarıya.
Hüseyin Altuntaş. Hızlı hücum şansı Niğde Belediye şimdi kale sahası içinde tehlike var. Vuruş geliyor, kaleye teğet gitti. Bu da senin görüşün. Alper Tosun şimdi hareketlendi. Bıraktı Abdülaziz'e. Abdülaziz Solmaz kesti. Kafa vuruşu Onur. Savunma uzaklaştırmak istiyor Hasan Bilal o noktada. Devamında uzaklaşıyor top Metehan Yılmaz'da. Recep. Kendi gitmeyi denedi. Berk İsmail pres yaptı. Kazandı, götürüyor. Berk İsmail orta, Hasan Bilal. Solda Serkan var. Şimdi Berk İsmail ceza alanına girdi. Orta Abdülaziz koşuyor. Dokunamadı Abdülaziz. Oyun devam ediyor. Top oyunun içinde. Sakaryaspor hücumu bu kez sol kanatta. Serkan Odabaşoğlu. Serkan açı arıyor. Serkan geldi çizgiye. Vurdu. Kaleciden döndü. Devamında savunma. Serkan Odabaşoğlu pozisyona geldi. Çizgi üzerinde vurdu, on sekizin üzerinde. İyi yer tuttu Muhammed Dağtepe. Hakikaten sağ çok uzak. Recep o noktada, Berk İsmail o noktada. Şimdi Onur Hasan Bilal'in koşulunu Hasan Bilal vuruyor. Kaleci Muhammed Dağtepe. Sakaryaspor beşinci ikinci kornerini kullanıyor. Korner kullanıldı. Oğuz çift yumruk. Akını sürecek Niğde Anadolu'nun, araya girdi Hasan Bilal. Ama yeniden kazandı Berkin'le Niğde Anadolu. Ali Mert. Metehan alan değiştirdi. Metehan. Şimdi Recep. Vuruş geldi. Offside bayrağı da. Topu onlara Emircan gönderdi. Ama öncesinde bayrak havada. Onun gönderdiği nokta Abdülaziz. Hasan Bilal. Hasan Bilal solda Onur. Gerilerden gelen Canberk, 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 Canberk vuruşunu yaptı, dışarı gitti. Ve Niğdeli on bir taraftar. Saymaca on bir bu değerli futbol severler. Mücadelenin ikinci yarısı başladı. Abdülaziz taşıyor topu rakip yer alana. Abdülaziz Solmaz. Abdülaziz sağ çizgi. Abdülaziz sola çeviriyor. Berk İsmail Ünsal savunma yerini aldı. Berk İsmail vuruşunu yapıyor, dışarı gidiyor. Ardından Hüseyin Altuğtaş'a, devamında Metehan. Tekrar Altar'a. Hüseyin Altuğ kale sahası çapraz pozisyon. Vuruş geliyor, dışarıya mı gidiyor? Top hala oyun alanının içinde. Sol çizgide, sol çizgide Onur var. Onur şimdi geriye doğru geldi. Açısını kaybetti Onur. Geriye verdi Canberk'e. Canberk içeriye kat ediyor. Bir çalım, bir çalım, bir çalım daha. Sola bırakıyor Hasan Bilal'e. Ceza alanına. Sol çizgi Hasan Bilal açıyı kaybediyor. Metehan ayak koydu.
Sormak istiyorum. Maçı anlatıyorsun. İkinci yarıda Abdülaziz'in adını hiç söyledin mi?
Evet, çok az konuştum bu arada. Savunmanın arkasında harika bir top. Onur gole gidiyor. Dışarı attı. İnanılmaz bir pozisyon kaçıyor. Abdülaziz elini kaldırıyor. Barış ofsayttan çıktı. Top Serkan'da. Serkan Barış'a. İki oyuncu golle durum duruma. Muhammed Dağtepe inanılmaz bir pozisyonu engelliyor. Büründü Sakaryaspor bu dakikada paslaşıldı. Barış Örücü çizgi üzerinden sağ çizgiden içeriye sokuldu, ceza alanına girdi. Ortasını yaptı. Berk İsmail, Muhammed Taha.
Mert Ali kanat değiştiriyor. Mert Ali kale sahası önünde hareketlenen oyuncu yirmi bir numarasıyla Altar girdi araya, Sakaryaspor savunması uzaklaştırıyor topu. Muhammed Taha Tepe o noktada ve mücadele sona eriyor.